Sevgili arkadaşlar, bu sene bildiğiniz gibi bir de Osmanlıca kulübü açıyoruz. Osmanlıca kulübünde de e, atalarımızın yazmış olduğu harflerle geçmişimizi çok rahat öğrenme imkanı göreceksiniz. Neden Osmanlıca? Çünkü milletleri millet yapan e, şeyler vardır. Bunlardan bir tanesi de yazıdır. Atalarımızın bizlere buraktığı mirası rahat bir şekilde öğrenebilmek için okuyabilmek için mutlaka Osmanlıca'yı da bilmemiz gerekiyor. Evet, Osmanlıca kursuna geldiğiniz zaman neler göreceksiniz? Ee, Osmanlıca öncelikle Osmanlıca okumayı arkadaşlar size öğreteceğiz. Osmanlıca okumayı. Mesela Osmanlıca harflerle yazarak Osmanlıca okumayı öğreteceğiz. Mesela arkadaşlar yazıyorum burada ucuz kelimesi yazalım. Ucuz. Gördüğünüz gibi ucuz. Ne kadar kolay. Değil mi? Mesela uşak kelimesi yazalım. Uşak. Ot kelimesi yazalım. Ot. Uzun. Yani Osmanlıca yazar, Yazmak çok kolay ve hızlı. Birisi bir şey söylediği zaman çok hızlı bir şekilde not alabileceksiniz arkadaşlar öğrendiğiniz zaman. Mesela yazalım şuradaki neden Osmanlıca öğrenmeliyiz'i ben size hızlı bir şekilde yazıyorum. El yazısıyla bu tabii. Neden Osmanlıca öğrenmeliyiz? milletleri millet yapan temel esaslar vardır. Yani gördüğünüz gibi yazmak hem kolay hem rahat. Arkadaşlarımız Osmanlıca kulübüne geldiği zaman en azından Osmanlıca okumayı ve az da olsa küçük çapta isteyenler ilerletebilir, yazmayı öğrenecekler. Sizleri bekliyoruz.